Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hizan'a gidiyoruz. Yola çok az kaldı. Hizan'da balık yemeye gidiyoruz. Hizan'da bir alabalık çiftliği var. Anne, YouTube kanalı.
Hı. Yılda.
Anne geldiğimiz gibi
Tamam.
Arkadaşlar burası Bitlis'e bağlı yol alan bölgesi. Arkadaşlar Hizan tabelada gördüğünüz gibi şu an Hizan'ın tam içindeyiz.
Üskü. Söyle.
Hizan Darünüs köyündeyiz.
Onlar seni bunlara zorlar. Bir kaçış yolun olmaz. Sağ sol kes sonra. Paranoyaların onlar. Tüm oyunları oynar. Geri çekilirim.
Baba, motorun içinde yok kuruş, onu açar mısın?
Açarım ama zaten vardık ya. Numaralarını da koyalım çünkü. Numarayı gidilebiliyor.
Ay burası da çok güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi geldik, burası alabalık tesisi. Orada gördüğünüz gibi su var. O suyun içinde de bir sürü balık var. Şimdi balıkları görmeye gidiyoruz. Ne? Geldik şimdi. Yavaşça merdivenlerden düşmeye çalışıyorum. Biraz dikkat, biraz aşağıda var çünkü.
Balığın içine yani buranın içine hep soğuk balık kokusu geliyor, hem de balık kılçığının kokusu geliyor değil mi? Değil mi? Cümleyi aldım ben. Arkadaşlar şimdi babamla zayber bulmaya gidiyoruz. Ben buraya gelmiştim, hatırladım, unutmuştum, hatırladım. Değil mi anne?
Hı hı.
Önceden gelmiştik buraya değil mi? Hemen. Arkadaşlar bakın aşağıda su var. Şimdi de bir sürü balık var. Ama baba, baba, baba. Anne, anne, anne.
Hı
Bir tane balık tutmuş. Arkadaşlar bakın bir tane balık tam yüzeyin üstünde. Gözüküyor zaten değil mi anne?
hı.
Arkadaşlar bakın buralarda. Allah Allah. Oralar bakın. <laughs> Anne altın balık gördüm bak. Altın balıklar var. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bakın sarı sarılar var. Onlar galiba altın balık, sapsarı.
Balık yemiyor.
Arkadaşlar bir sürü azıcık sarı balık var. Daha çok da siyah balıklardan var. Ben gördüm siyah balıklar daha büyük, sarı balıklar daha küçük. Sanki öyle. Değil mi anne? Burada daha çok bebek balıklar var anne. Evet. Havuzu birbirine kattı buna. Benim babaya geliyor.
Teyze.
Havuzu birbirine kattı. Aa burada da var. Az önce görmüştük biz bunu yukarıdan değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar az önce yukarıdan gördüğümüz yeri şimdi tam yanına, tam dibine gidiyoruz. Arkadaşlar bakın şelale bir yerde burada. Çok minik bir şelale ve Arkadaşlar sizleri de buraya bekliyoruz. Gidiyoruz. Hoşça kalın. 3, 2, 1. Arkadaşlar biz balık yemeye gidiyoruz. Hoşça kalın da. Bir ağaca yumruk attım. Elim parmak kırıldı. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.